En son e, Kabe-i Muazzama'nın Peygamber Aleyhisselam'a kadar olan sürecini konuşmuştuk.
Evet.
Kabe-i Muazzama'dan bahsetmemizin sebebi ilk başta neden boş olduğuydu.
Hı hı.
Ama bizim Kabe'nin tarihine inmemizin sebebi Kabe'nin boş olmasını garipsemedeki mübalağamızı daha iyi idrak etmemizdi. Yani tarih boyunca Kabe-i Muazzama'nın birçok kez yapıldığını, birçok defa tamirattan geçtiğini, bazen doğal afetlere maruz kaldığını, asıl olanın Allah'ın emrine tabi olmak olduğunu, oradaki taş yapının defaatle değiştiğini e, gündeme getirmek ve araçla amacı birbirinden ayırt etme gayretini ön plana koymaktı. Çünkü Kabe-i Muazzama, Beytül Atik, Kur'an'ın ifadesiyle eski ev, Allah'ın yeryüzünde kurduğu ilk mabet bizim için kıymetliydi ama kıymetli olan alanıydı. O bir kapıydı, Hakk'a götüren bir vasıtaydı. Asıl olan Hakk'a vusul etmek, ona rücu etmekti. Kabe bir kapıydı. Kapı değişirdi. Bazen tahtadan olur, bazen bakırdan olur, bazen sahibi ya da sahibi adına orada hizmet güdenleri e, modelini değiştir, bazen rengini değiştirir ama asıl olan bir kapı olma vazifesini yitirmemesidir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan sonra Amalika kavmi, Cürhimiler, Peygamber Aleyhisselam'ın beşinci kuşaktan dedesi olan Kusay bin Kilab döneminde yapılan tadilatlar yeterli olmadı. Yıl Peygamber Aleyhisselam'a nübüvvetten beş yıl önceki zamanı, yani vahyin gelmesinden beş yıl önce. Peygamber Aleyhisselam otuz beş yaşında ama toplumun içerisinde parmakla gösterilen bir zat. Ama toplum içerisinde parmak ile gösterilen bir zat olmanın sebebi soylu bir aileden gelmesi ya da görenlerin kendisine hayran olduğu bir dış görüntüye sahip olmasından daha çok karakter ve ahlaki vasıflarıyla ön planda olması. Allah Resulü Aleyhisselam'ın yaşadığı toplum sadece Arabistan'da bulunan o Ceziretül Arab'a mahsus bir cahiliye içerisinde değildi. Doğuda Sasaniler, Pers İmparatorluğu, kuzeyde Bizans İmparatorluğu, işte Doğu Roma İmparatorluğu, Afrika'da Habeşistan, Aksum İmparatorluğu, bütün dünyayı saran bir kaos var. Bu kaosun içerisinde yaratılışta normalde olan ve olması gereken güzellikler, bulunan çağın insanları şerre teşvik etmesiyle artık parmak gözükecek hale gelmiş. Mesela şu söz çok kötü bir şey değil mi? Ne kadar ahlaklı bir adam. Aslında ahlaksızın gösterilmesi lazım. Ama o kadar çok artık bu yayılmış ki ahlaklılar parmakla gösterilecek hale düşmüş.
Maalesef.
Bu aslında kötü bir durum. Peygamber Aleyhisselam döneminde de böyleydi. O yüzden Allah Resulü'nün bir namı vardı. Abdülmuttalib'in torunu olarak değil, Abdullah'ın evladı olarak değil, El-Emin Muhammed olarak bir namı vardı.
Eminim.
O kadar güvenilir bir zattı ki insanlar artık onun asıl ismi olan Muhammed'i kenara kaldırmış, onu künyesiyle çağırır olmuşlardı. O artık toplum içerisinde El-Emin diye çağrılırdı. Ne muhteşem bir namdı.
Muhteşem oldu.
Mekkeli müşrikler altı yüz beş miladi yılında Kabe-i Muazzama'nın üstünün biraz açık olması sebebiyle onun içine yapılmış olan da taarruzların etkisiyle Kabe'nin yenilenmesinin ihtiyacını ortaya koydular. Ancak Mekke'deki aileler üzerine kurulu bir e, asabiyet endeksli bir e, anarşi, hiyerarşi söz konusu. Ailelerin her biri istiyor ki Kabe'nin bu bakım hizmetini kendileri yerine getirsinler. Çünkü bu onlar için büyük bir şeref. Çok ilginç bir noktayı sizlere arz etmiş olayım. Kusay bin Kilab döneminden beri Mekke'ye gelen hacıların ve umrecilerin Mekke'ye giriş için verdikleri bir ücret yoktu. Bilakis Mekke'nin yerleşik aileleri hacılara hizmet etmek için birbirleriyle yarışırlardı. Hakkı, hatta Mekkeli müşrikler döneminde bile sikaye dediğimiz hacıların su ihtiyacını ücretsiz gidermek için aileler kavga ederdi. Rifade dediğimiz gelenleri yedirmek, içirmek için kavga ederlerdi. Onları konaklandırmak için kavga ederlerdi. Yani Mekke'ye gelenlerden para almak için değil, onlar para vermesin biz onlara daha fazla ikram verelim diye birbirleriyle kavga ederlerdi. Mekke'de bu hizmet yarışı söz konusuydu. O yüzden Peygamber Aleyhisselam'ın ailesi Haşimoğulları'yla Ebu Cehil'in ailesi Ümeyyeoğulları arasındaki kavganın sebebi de buydu. Biz daha çok hizmet edelim, itibarımız daha çok artsın diye. Niye? Çünkü Kureyş suresinden de biliyoruz, kışın Yemen'e, yazın Şam'a giden Mekkeliler kendilerine Mekke'de hizmet ettikleri, ücretsiz bakımda bulundukları kişilerin beldelerine gittiklerinde özel bir ilgi görmeyi bekliyorlardı. Ama Mekke'ye geldiklerinde en azından bir ücret tabi tutmuyorlardı. altı yüz beş miladi yılı Kabe'nin tadilata ihtiyacı var. Yıkılması lazım ama bir de korku var. Aradan otuz kırk yıl kadar önce geçen programda bahsettiğimiz Habeşistan'ın Aksum, Habeşistan Aksum Krallığı'nın Yemen valisi, aslen Himyeri olan Ebrehe bin Eşram denilen zat Kabe'yi yıkmaya geldiğinde talan edilmişti. Acaba Kabe'ye her dokunmaya kalkan talan mı edilecek? Böyle bir korku var. İçlerinde Ebu Ümeyye bin Mughire el-Mahzumi gibi Mekke'nin en yaşlılarından birileri dediler ki biz Allah'a niyazda bulunalım. Biliyorsunuz onlar Allah'ı inkar etmiyorlardı. Müşrik demek hani şirketlerden bahsederiz. Şirket ortaklar anlamına gelir. Ee, Peygamber Aleyhisselam'ın dönemindeki Mekkeliler Allah Azze ve Celle'yi inkar etmiyor. Ona çeşitli putları vasıta koyuyorlardı. Yani ben bir şey istiyorsam evet her şeyin sahibi Allah'tır ama o kadar yücedir ki ben ondan bir şey isteyemem. Mutlaka araya bir şey koymam lazım diyorlardı.
Bununla ilgili bir soru soracağım size sonra.
Peki, eyvallah.
Notumu alayım.
Araya aracı koymayı Allah'ın yüceliğine bir saygı olarak koydukları için bu araya konulan şefaat kavramı belli bir zaman sonra direkt Allah'ı aradan çıkarma kavramına düşmüştü.
Dikkatimi çekti.
Mekkeli müşrikler bu yüzden Allah'a sığınıp Allah'ım sadece beytini yeniden inşa etmek istiyoruz niyazıyla Kabe'yi korku ve endişe içerisinde yıkmaya başladılar.
Baktılar ki çeşitli rivayetler içerisinde farklı olağanüstü şeyler gördüklerini ifade etseler de Kabe'yi yavaş yavaş yıktıklarında herhangi bir sorun görmediler. Kabe-i Muazzama'yı İbrahim Aleyhisselam'ın yaptığı temellere kadar yıktılar. O temel aşamasına geldikten sonra dedi ki e, Ebu Ümeyye, herkes dedi haksızlığa girmemiş, kimsenin malını gasp etmemiş, helal dediğimiz yani temiz olarak kazandığı mallarından elde ettiği paralardan bir katılım parası ödesin. Böylece herkesin ortak bir bütçesi oluşsun, katılım fonu oluşsun. Bu fonla Kabe inşa edelim dediler. Bizans gemisi vardı, inşaat malzemeleriyle dolu. Kızıldeniz'de bir fırtınaya yakalanınca alabora olmuş ve Cidde sahillerine çekilmiş. Onun ustasıyla beraber orada bulunan yitik malları Kureyşler satın aldılar ve Kabe'nin inşasına başladılar. O zamana kadar Kabe nasıldı? Hicri İsmail dediğimiz ön tarafına dahil olduğu şekilde kapalıydı. Ancak Mekkeli müşrikler iki sebepten dolayı ön tarafı açık bıraktılar. Neydi bunun sebebi? Yaklaşık yirmi metrelik bir genişliği vardı. Ön tarafta sekiz buçuk dokuz metrelik bir boşluk bıraktılar. Birinci bahaneleri malzememiz yetmedi oldu. Halbuki isteselerdi malzemeler yeterdi.
Muhakkak.
Asıl olarak amaçları biz Kureyşliyiz, Allah'ın beytinin halkıyız. Burada kendimize özel bir e, makam takdis edelim. Burada biz kırk yaşını aşmış elit ailenin bireylerin oturmuş olduğu yer olsun diye kibir alameti.
Loca gibi.
Loca yaptılar söz uygunsa.
Loca gibi.
Ve normalde e, her insanın kapısına varabildiği Kabe'nin girişini kibir alameti olarak iki metre yukarı kaldırdılar. Normalde Kabe ayak altındaydı girişi. Yani isteyen herkes, fakiri, garibi, gurabası, herkes gidebiliyordu İbrahim Aleyhisselam'ın yaptığı Kabe'ye. Ancak Mekkeli müşriklerin biliyorsunuz peygamberimize iman etmemelerinin sebebi de Allah'ı reddetmeleri değil, peygamberi reddetmeleriydi. Bunu kabul edemiyorlardı. İblisin Allah'ı inkar etmemesi, Adem'i kabul edemeyişinden sebep kibir etmesinde olduğu gibi. Mekkeli müşriklerin kibirli sebebiyle Kabe'nin kapısı yükseltilmiş, ön tarafta Hicri İsmail dediğimiz yer açılmış, sıra ise Kabe'nin en can alıcı noktası olan Hacerül Esved taşını yerine koyma meselesine gelmişti. Her kabile bu şerefin kendisine ait olduğunu iddia ediyor, nesep bağını sayarak, Kusay'a kadar olan bağını anlatarak bu şeref bizimdir, siz bizden sonra gelirsiniz diye kavgaya tutuşmaya bahane arıyordu. Söz uygunsa gözünün üzerinde kaş var demek bir savaş vesilesi olacaktı, bu hale gelmişti. Ancak Ebu Umeyye bin Mughire el-Mahzumi dedi ki, durunuz dedi. Şu e, Babu Selam kapısı tarafından ya da Beni Haşim kapısı tarafından Mekke'den Kabe'ye ilk gelen kim olursa olsun onun hakemliğini tercih edelim. O hangi aileyi tercih ederse o aile kabul görsün. Kendince bir çözüm buldu çünkü insanlar birbirine girecekti.
Selda Hanım beklemedikleri bir şey oldu. Oradan içeri ilk giren öyle bir kimseydi ki hiç kimsenin reddetmeyeceği, hiç kimsenin kabulüne yanışmayacağı bir kimse değildi. Herkesin görür görmez elini sıkıp da kabul edeceği bir kişiydi. O kapıdan giren kişi kendilerinin el emin dediği Muhammed Aleyhisselam'dı. Allah Azze ve Celle o Muhammed Aleyhisselam'ı halkın nazariyetinde tekrardan yüceltmek için böyle bahaneler takdis etmiş. Emin olmak kolay değil dedik ya. Abdullah bin Ebi Hamsa var. Şam'a ticarete gider bazen. Peygamber Aleyhisselam ticarete gidemediği zamanlarda ona vekalet verir. Der ki sermayem budur Abdullah, sana zahmet benim ticaretimi gör. Dönüşte karını bana verirsin. Bazen Abdullah gidemez. Abdullah bin Ebi Hamsa Resulullah Aleyhisselam'a verir. Muhammed'e o zaman daha vahiy gelmemiş. Peygamber Aleyhisselam onun adına ticaretini yapar. Bu Abdullah bir gün Peygamber Aleyhisselam'a malını verdi. Peygamber satışını yaptı, geri geldi. Üç gün sonra filanca yerde buluşmak üzere ayrıldılar. Parayı Peygamber Aleyhisselam verecek. Dikkat ediniz, alacaklı değil. Peygamber Aleyhisselam adamın malının satışını güzellikle yapmış, parasını verecekli. Peygamber Aleyhisselam üç gün sonra bahsedilen yerde bekliyor. Birinci gün geçiyor, adam yok. İkinci gün geçiyor, adam yok. Üçüncü gün geçiyor, adam yine yok ama Resulullah Aleyhisselam üç gündür orada. Üç gün sonra Abdullah bin Ebi Hamsa denilen genç peygambere verdiği sözü hatırlıyor. Koşarak gelip bakıyor ki Muhammedül Emin orada. Allah Resulü diyor ki ey genç, bana eziyet ettin. Ben verdiğim sözdeyim, üç günden beri seni burada bekliyorum diyor. İşte el emin olmak böyle.
Böyledir.
Benim ismimin başına Adnanül Emin koymanın faydası yok. Hayatım el emin olmanın tezahürüyse, fiiliyatım bunu yansıtıyorsa, fiiliyat ve uygulamalarım, pratiğim, aksiyon ve vizyonum bunu yansıtıyorsa, o zaman ben eminim müşrikler bunu gördükleri için kendi öz çocuklarına güvenip emanet edemedikleri kimin evindeydi biliyor musunuz?
Peygamber.
Resulullah Aleyhisselam'ın evindeydi. Çok ilginçtir. Kendi çoluk çocuğuna emanet edemediklerini emanet ettikleri El-Emin Muhammed içeri girince sevindiler. O El-Emin de tabii ki işin hakkını yerine getirdi. Olayı dinledi, habersiz çünkü olaydan. Cübbesini çıkardı, ridasını yere koydu. Hacer-ül Esved taşını üzerine koyunuz dedi. Hacer-ül Esved taşını üzerine koydular. Hakem. Bu müthiş bir ahlak, muhteşem bir e, ortalığı çözecek bir problem çözücü. Müthiş bir lider. Hacer-ül Esved taşı üzerine konuldu. Her aile bir elçi, bir temsilci versin buyurdular. Herkes bir temsilci verdi. Herkes kenarından tuttu, Kabe'nin dibine kadar getirdiler. Allah Resulü onların eşliğinde Hacer-ül Esved taşını Kabe'nin kenarına koydu. İstese Haşimoğullarını seçebilirdi, kendi akrabalarını. Ya da biraz daha uzaktan olan Abdümenafoğullarını seçebilirdi. Ama o el emin olmanın hakkını her zaman yerine getirdi. Öyle ki Mekke'nin fethinde Kabe'nin anahtarları eline geldiğinde İslam'ın en büyük düşmanı olan aile Abdüddaroğulları. İçinden bir Musab bin Ümeyr var adam gibi Müslüman olan, bir de Hudeybiye'den sonra Osman bin Talha. Geri kalan ailenin tamamı İslam düşmanı, Allah düşmanı, din düşmanı.
Anahtarı siz olsanız, ben olsam herhalde elinden alırım, sizi tenzih ederim ama ben alırım.
Estağfurullah.
Hayatınız bizle mücadeleyle geçmiş diye. Peygamber Aleyhisselam'ın gözünün içine bakıyor Hazreti Ali kerramallahu veçhe. Acaba anahtarı bize verir mi diye. Hazreti Abbas da Hazreti Ali diyor ki seni çok sever. Sen söyle sana versin. O da çünkü söyleyemiyor amcası. Allah Resulü Kabe'nin içine giriyor. Kabe'nin içinde inen tek ayet Allah Alem Nisa suresinde İnna Allah ye'murukum en tu'addul emanati ila ehliha. İnsanlar içerisinde hükmettiğiniz zaman adaletle hükmedin ve işi ancak ehline tevdi edin. Ayeti gelince Peygamber Aleyhisselam Kabe'den çıktığında anahtarı yine aynı aileye tevdi ediyor. İslam'dan önceki Muhammedül Emin, İslam'dan sonra zaferi kazanmış kahraman bir peygamber olduğu halde de El-Emin olarak vazifeye görüyor. Nerede bunu yine karşımıza koyuyor? Mekke'den Medine'ye hicret edeceği sırada. Biliyorum konuyu daldan dala atlatarak uzatıyoruz ama bu konuda öyle bir deniz ki inci ve mercanları bulmak için daldıkça dalmak gerekiyor içerisine.
Estağfurullah. Daldıkça dalmak gerekiyor. Telefonumuz da var bir yandan. Nasıl yapalım hocam? Cümlenize isterseniz noktanızı koyun.
Bunu tamamlayayım, ondan sonra devam edelim.
Ondan sonra da telefonumuza geçelim.
Mekke'den Medine'ye hicret edecek müşrikler pusu kurmuşlar. Ve iz yemkuru bikellezine keferu liyusbituke em yektuluke em yuhricuke ve yemkuruna ve yemkurullah vallahu hayrul makirin. Öldürmek, pusu etmek ya da sürgün etmek için plan kurduklarında ayet geliyor peygambere. Allah Resulü onların emanetinde olan malları alıp kaçması gerekirken kaçmıyor. Ali'yi çağırıyor, yatağıma yat. Beni öldürmek için pusu kuran adamların malları bende ey Ali. Onları teslim et, üç gün sonra bana yetiş diyor. Kuran adamların mallarını bile iade etmeye çalıştığı için o Muhammedül Emin'di. Buyurun.
Hayırlı yayınlar efendim. Saygılarımı sunuyorum.
Bir mukabele çok teşekkür ediyoruz.
Ee, hocama iki tane sorun var.
Buyurun efendim.
Birincisi çok önemli.
Buyurun.
Benim kafama takıldı. Ben namaz kılıyorum. Elham'dan sonra üç tane zamm-ı süre biliyorum ve bu namazım benim kabul oluyor mu? İkincisi sabah, akşam, yatsıdan sonra Yasin-i Şerif okuyorum devamlı. Bunlar e, şehitlerimize, aile yakınlarıma okuduğum için bu kabul oluyor mu? Bunu öğrenecektim. Ama namaz için e, önemli olan benim için bu üç süre ve bir de Elhem'i okuduktan sonra bu namazım kabul oluyor. Teşekkür ederim, saygılarımı sunuyorum.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun diyorum hocam.
Siz de efendim Hakan Gül Sakarya'dan aradı bizi.
Hayırlı yayınlar efendim.
Teşekkür ediyoruz. Evet.
Tamam değil mi? Hakan Bey, Allah ibadetinizi kabul eylesin. Niyetinizi mübarek eylesin. Ee, biliyorsunuz namazın içindeki farzlardan birisi kıraattir. Fatiha suresinin okunması Hanefilere göre <coughs> vaciptir, Şafilere göre ise farzdır.
Bu sebepten dolayı bazı ulema ki çoğunlukla bunu arz eder, Fatiha'nın tek başına okunmasını bile namazın geçerliliği için kafi görürler. Bununla beraber zamm-ı sureleri okuruz. Zamm-ı surede en az üç ayet mesafesinde bir ayet veyahut da bir sure olacak şekilde okunur. Bu bağlamda imkan dahilinde kısa ayetler ve sureler öğrenmeye gayret ediniz. Sabah akşam Yasin suresini okuduğunuzu ifade ettiniz. Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin ala sıratın mustakim. Bunu ezberlemişsindir, ezberlemişsinizdir sabah akşam okuduğunuz için. Bu bile kafidir. Bununla beraber e, bir Kevser okursunuz bir rekatte, diğerinde Kul huvallahu ahad diye İhlas suresini okursunuz. Namazınız kafidir. E, çünkü Allah Azze ve Celle Müzzemmil suresinde فَاَقْرَوْ مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ buyuruyor. Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyunuz buyuruyor.
Yani
وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ. <clears throat> Allah Azze ve Celle bu dinde zorluk kılmadı. Gönül ister ki e,
namazda bile kolayınıza geleni,
okuyun buyurur. فَاَقْرَوْ مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ. Ne kadar muhteşem değil mi?
yani muhteşem. Bir de çok özür dilerim efendim, arada sözünüzü e, kesmek durumunda kaldım affınıza sığınarak.
Lütfedersiniz.
İnsanlar kimi zaman e, dini çok zorlaştırmaya çalışıyorlar. Halbuki e, bizim o dini yaşamamız için, anlayıp yaşamamız için ne kadar kolaylaştırılmış aslında. Ve insanlar önümüze ne kadar çok setler çekiyorlar. O öyle kılınmaz, öyle durma, onu orada öyle yapma, böyle yap. Yani sürekli dışarıdan insanlara bir müdahale söz konusu. Özellikle de ibadetlerini yapma esnasında. Bırakın insanlar nasıl arzu ediyorlarsa doğruyu bilir, yapar. Eksiği varsa, yani buradaki üslup hocam, ben bunu e, ne bileyim yani oradaki kolaylaştırınızla e, genel insanların tavrını maalesef aynı şekilde paralelize göremiyorum.
Şu konuştuğunuz konu üzerinden, biliyorsunuz ben biraz geveze bir hocayım. İki saat konuşsak kafi, kafi değil.
Estağfurullah.
Sadece bir örnek vereyim. Peygamber aleyhisselam gözümün nurudur namaz der. Miraç'tan bahsedeceğiz. Namaz müminin miracıdır buyurur. Daha ağırını konuşalım. Es-salatu imadu'd-din. Dinin direğidir. Şu masanın direklerini kırsam bu masa kalır mı? Kalmaz, zor olur. Namaz budur diyor bir nevi. Buna rağmen Allah Resulü kendisi e, münferit namaz kıldığında saatlerce namaz kılar ama cemaate kıldıracağı zaman sükunetle hafif kıldırır ve derdi ki insanlar cemaatte imamlık yapanınız e, cemaate hafif kıldırsın. Yaşlısı, hasta olanı vardır, işi olanı vardır der. Çok sevdiği sahabesi Muaz bin Cebel'i sahabe şikayet eder. Der ki ya Resulallah çok namaz uzattı. Bakınız Peygamber aleyhisselam ahlakı muhteşem bir kul, kulluğu zirvede bir Resul. Ona dört bin dört yüz kırk dört defa salavat okumaktan çok, okuyalım salavat ama dört bin dört yüz kırk dört defa salavat okumaktan çok bir kere onu anlamaya çalışalım. Yani dört bin dört yüz kırk üç defa Allahümme salli salaten kâmileten ve sellem selamen tamamen diye okurken o bir taneyi onu düşünmeye, onu anlamaya. Çünkü onun anılmaktan çok anlaşılmaya ihtiyacı var. Yapsak iş çözülecek muaz bir şey mi buyuracaktınız?
Estağfurullah. Ben e, araya bugün böyle siz konuşurken hep araya giresim geliyor. Şundan dolayı o kadar çok şey de ilham oluyor ki e, şunu sizden istirham edeceğim hocam.
Estağfurullah.
İzleyicilerimiz de zannediyorum e, katılırlar herhalde. Tam da bu sözünüzün üzerine. Hocam Peygamber Efendimizin hayatını şöyle, madem bundan sonra biz Perşembe Cuma buradayız.
İnşallah.
Önümüzde Ramazan. Şöyle bir güzel dinleyelim sizden. Böyle Peygamberimizi daha güzel anlayalım.
Estağfurullah.
Bunu daha güzel değerlendirelim. Yani e, madem böyle, o zaman biz bir kez daha bilenler bilgilerini tazelesinler, bilmeyenler de tekrar dinlesinler. Mümkün olabilir mi acaba?
Baş üstüne.
Estağfurullah.
Ee, bazıları hoca bulamaz, biz de cemaat bulamıyoruz. Yeter ki anlatacağımız, dinleyecek insanlar olsun. Mekke, Medine'de de böyle saatlerce konuşurum sokaklarda filan. İnsanlar artık bakarım ki ben tabii konuştuğum esnada biraz e, fıtri yapım sebebiyle o anda görmüyorum, yani sizi filan görmüyorum. Dalıp gidiyorum konulara. Oraya dalıp gittiğim için karşımdakiler ne işkence çekiyor görmüyorum. E, konu bittiği zaman bakıyorum ki altlarına tabureler çekmişler, karşımda oturuyorlar ama ben hala ayaktayım. İki saat geçer. Medine Mekke arası beş yüz kilometredir. beş buçuk altı saat aralıksız anlatırız. Amacımız baş ağrıtmak değil ya daha aşağı kendimizi tatmin etmek de değil.
Estağfurullah.
Konuşarak sadece bir kelime aktarabilmek insanları bulmuşken. Bu bağlamda izleyicilerimiz tenezzül buyurduğu müddetçe bizim üzerimize düşen de arz etmektir. Biz de bu vesileyle daha çok araştırır, daha çok arz etmeye gayret ederiz. İnsanlarımız şuna dikkat etsinler. Kendilerini uyaran kişi kimdir? Bir din görevlisi, hoca arkadaşımız ya da hoca büyüğümüz hiç kimseyi kırarak uyarmaz. Ama e, hocadan çok hoca olanlar vardır. E, hacıdan çok hacı olanlar vardır. Bunlar bazen heyecanlı olurlar. Biraz bunlar kızabilirler. Yoksa camilere gittiğinizde bütün hoca arkadaşlarımız, Diyanet'in tüm mensubu hoca arkadaşlarımız, İlahiyat Fakültesinde bulunan bütün öğretim görevlisi arkadaşlarımız, kurslardaki bütün hoca arkadaşlarımız kendilerine gelenlere babacan yaklaşıyorlar, şefkatle, sevgiyle yaklaşıyorlar.
Tabii.
Biz kovmaya değil, getirmeye çalışıyoruz ama e, takvim yaprağının vahiden daha fazla tesirli olduğu bazı kişiler e, daha kırıcı olabiliyor. Biz çünkü şunu biliyoruz, Firavun'a giderken Musa ile Harun aleyhisselam e, Taha suresinde Allah diyor ki onunla kavli leyinle konuşur. Mesela ben şunu isterim. Rabbime sırtımı dayamışım değil mi? Çünkü beni seçmiş, yani Musa'yı seçmiş, Harun'u da seçmiş, kardeşim vermiş Harun'a vezira. Sırtımı Rabbime dayamışım. Firavun'a karşı gideceğim. Tamam, benim artık sırtım sağlamsa, mahallede bir kavga varsa, arkamda on kişi varsa nasıl ki böyle rahat gidiyor insan değil mi?
Tabii.
Alemlerin Rabbine sırtımı dayamışsam, Firavun'a gidiyorsam elime sopayı alarak koşmam.
O Rab diyor ki, ey Musa, ona giderken güzel konuşun, tatlılıkla anlatın. Ya Rabbi ama o bize eziyet eder. Ben sizle beraberim, size eziyet edemez. Ama öğüt verin, hikmet ve güzel öğüt. Umulur ki anlar. Peygamber aleyhisselam Mekke'yi fethettiği gün ben şunu istiyorum. Atını şaha kaldırsın böyle Kabe'ye girerken, eline kılıcını alsın böyle. Haydır Allah, haktır Allah, kimdir o bana işkence edenler çıksın. Yani böyle bir şecaat istiyorum, intikam.
Evet.
Benim peygamberim Kabe'ye giriş yaparken şu mübarek beldeye devesi Kasva var. Hicret ederken gizli gizli satın aldığı Ebu Bekir'den devesinin iki hörgücü vardır Arabistan develerin, secde ederek giriyor. Atını şaha kaldırarak girmiyor. Devesine, hörgücüne secde ederek ve şöyle diyor: Ya hayyu ya kayyum bi rahmetike estağithu esehli şa'ni kullehu ve la tekilni ila nefsi tarfete ayn. Ey daim diri olan ve bütün her şeyi kudret eliyle evirip çeviren Allah'ım, bir göz açıp kapayıncaya kadarlık anlık için bile olsa beni nefsimle baş başa bırakma diyor ve tevazuyla Kabe'ye giriyor.
Ha.
Subhanallah. Bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan bahsediyoruz. Orada Musa Aleyhisselam'ın bu girişi, Peygamber Aleyhisselam bu girişi ve Peygamber Aleyhisselam Mekke'yi fethetmiş, kendisini zulmedenlere karşı bütün Mekke'leri topluyor ve entüm tulaka diyor. Bugün adalet günü diyebilir mi? Hani katliamı geçtim. Bugün adalet günü dese yeterli değil mi insanlık olarak?
Tabii ki. Aslında evet.
Aslan onu demesi lazım.
Tabii.
Adalet günü, öldürdüysen öldüreceksin, çaldıysan cezasını vereceksin. Rahmeten lil alemin olan o işte. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Diyor ki bugün size ne yapacağımı bekliyorsunuz. O peygambere baş kaldıranlar diyor ki sen kerim bir kardeşsin ve kerim bir kardeşin oğlusun. Sıkıştılar tabii o anda.
Tabii o anda değil mi?
Ama peygamber ne desin? Bugün sizi kınamak yok. Kızını öldüren adamlar onlar. Kızı Zeynep'in deveden düşmesine sebebiyet vererek torunun ölmesine sebebiyet veren adamlar. Sahabesini katlederler, amcasını Uhud'da perişan edip vücudunu paramparça eden adamlar. Saymakla bitiremeyeceğim kadar vahşi olan insanlar önünde yorulmasına gerek yok. Şunu yapsa bitti her şey.
Tabii.
Peygamber aleyhisselam diyor ki bugüne kınamak yok, serbestsiniz diyor. O Peygamber aleyhisselamın sözünü söyleyen ve onun makamında olduğunu söyleyen bir hocanın, bir hacının nasıl yaklaşması lazım? Biz Allah ile kullar arasında engel miyiz? Allah ile kulların arasında bir vesile miyiz? Bunu düşünmemiz lazım.
Allah vesile kılsın inşallah.
Amin. Peygamber aleyhisselamdan, tabii konudan konuya geçince, Peygamber aleyhisselam hayatında çok nadir öfkelenmiştir. Öfkelendiği zaman bağırmaz, çağırmaz, kinayeli konuşup laf sokmaz. Kızdı sadece şu iki kaşın arasındaki damarı hafif kabarırmış, oradan anlaşılırmış.
Maşallah.
Muaz'ı çağırdı. Ey Muaz, böyle böyle mi yapıyorsun? Evet ey Allah'ın Resulü. Sen insanları Allah'tan soğutmaya mı çalışıyorsun? Normalde şunu demesi gerekmez mi? Yani Adnan'ın algısında şu var. İnsanları namazda daha çok tuttuğu için aferin Muaz, daha fazla oku. Milleti Kevser kıldıracağım diye safa topla, Yasin'le namazı tamamla diye e, övmem mi lazım? Ben normalde överim belki.
Peygamber aleyhisselam değil mi?
Bununla övülmesi lazım normalde.
Uzattığı için. Sen diyor insanları Allah'tan soğutmaya mı çalışıyorsun ve kınıyor. Hayatında beş altı defa belki en fazla kızmış. İşte damarı kabardığı için belli, başka şekilde belli değil.
Damar kabarmış.
Bundan kızıyor. Diğer kızmalarından bir tanesi de ölene kadar oruç tutacağım, evlenmeyeceğim, ölene kadar sabahtan akşama kadar ilimle meşgul olacağım diyen, ölene kadar efendime söyleyeyim ilimle meşgul olacağım diyen üç tane genci topluyor ki din size galip gelir. Yani din öyle bir şeydir ki namaz kıldıkça coşar ruhunuz, oruç tuttukça aşkınız artar. Ama Peygamber diyor ki siz insansınız. Vücudunuz belli bir zaman sonra yıpranır, din size galip gelir. Şu müthiş hadis. Ben çocuktum. Marmara İlahiyat'ta okuyan Ferruh Hocam vardı. Hafız Ferruh Erel. Hafız Osman Şahin Hoca'nın talebesi, eğer izliyorsa hocama selam olsun. Çocukluğumuzda kahrımızı çekip bize özel ders verirdi. Allah ondan razı olsun. Ellerinden öperim Ferruh Hocam. Ee, kendisi benim bu halimi görünce, çocukluk anında heyecanlısınız. O bana bu hadisi söylemişti. O zaman Riyazu Salihin dersleri verirdi. Allah'ın en çok sevdiği amel az da olsa sürekli olandır. Çünkü din sana galip gelir. Sen dine galip gelemezsin. O yüzden itidal üzere olmak. Zaten bu konu bitince birazdan bitirebilirsek tabii. İnşallah o konudan bahsedeceğiz.
Telefonumuz da var, bekliyor.
Yasin'i söyleyelim.
Müsaadenizle.
Yasin suresi Hakan bin havada kalmasın. Okuduğunuz her bir sevap, ecrin, her bir ayetin ecri vardır. Onu başkalarına hediye etmenizin elbette ki ecri olacaktır ve size de fazlasıyla dönecektir inşallah.
İnşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.